Eskişehir'de yaşayan ve belediye işçisi olarak çalışan 45 yaşındaki Halil İbrahim Belyurt, şiddetli yan ağrısıyla bir ay önce Eskişehir Şehir Hastanesi'ne gitti. Yürümede ve tuvalet ihtiyacını gidermede sıkıntılar yaşayarak acı çeken Belyurt, üroloji uzmanı Doktor Coşkun Kaya tarafından muayene edilince çekilen tomografide idrar kanallarını kapatan taşlar tespit edildi. Acil ameliyata alınması gereken Belyurt'un fazla kilosundan dolayı böbrek ameliyatında genel olarak kullanılan pozisyonun uygulanması pek de mümkün değildi. Farklı yöntemlerle ameliyatın yapılmasına karar veren doktor, ameliyat esnasında hastanın mesanesinde tümör tespit etti. Böbrek taşı ameliyatı olarak başladıkları operasyonda tümörü de almalarıyla Halil İbrahim Belyurt iki rahatsızlığından birden kurtulmuş oldu. Hastanın fiziki koşullarından dolayı alışılagelmiş yöntemlerin kullanılmadığını belirten üroloji uzmanı Doktor Coşkun Kaya süreci ve operasyonu şu şekilde anlattı.
Daha sonraki yaptığımız değerlendirmede hem hastanın taşlarının hem büyük hem böbreğin çeşitli yerlerinde olması hem de mesane tümöründen de mesane tümöründe olmasından dolayı da tedavi yöntemimizin normal günübirlik yaptığımız flexible URS dediğimiz kapalı böbrek taşı ameliyatından ziyade perkütan nefrolitotomi dediğimiz 1 santimetre kesiyle yapılan böbrek taşı ameliyatı olması gerektiğini karar verdik. Mesane tümörü olduğu için idrar yollarını aşağıdan yapacağımız her türlü girişim oradaki tümörel oluşumları böbreğe taşıma riski vardı. Açıkçası ondan da korktuk. Ama hastanın genel durumunu gördüğümüzde aşırı kilolu olması, şeker hastası olması, akciğer problemleri olması gibi nedenlerden dolayı da pozisyonel açıdan hastayı en konforlu olacak şekilde ameliyat almaya çalıştık. Normalde son 5 yıla kadar bu tür hastalarımız genelde yüzüstü yataraktan, sırtından 1 santimetre kesi yaparak bir ameliyat yapıyorduk. Ama son yıllarda gelişen teknolojiyle beraber hastaların yüzüstü yatmasına gerek kalmadığını, sırt üstü yatarken de herhangi bir karaciğer veya bağırsak yaralanması olmadan da böbreğe giriş yapıp o taşların tedavi edilebileceğini artık biliyoruz. Biz de yaklaşık bir yıldır bu yöntemi başarıyla uygulamaktayız.
Ameliyattan sonra kendisini çok iyi hissettiğini belirten 45 yaşındaki Halil İbrahim Belyurt ise ameliyat öncesi ve sonrası durumunu şu şekilde anlattı.
Böbrek taşlarından şikayetçiydim. Yürüyemez halde aşırı şiddetli ağrıdan geldim. Coşkun hocamız dedi böyle böyle taş var. Bunları bir an önce almamız lazım seni rahatlatmak için. Hocam dedim bu işin profesörü sizsiniz. Size sizin ellerinize bırakın dedim. Allah razı olsun. Şu anda hiçbir şeyim yok. Ağrım yok, sızım yok, rahatım. Yarın Allah nasip kısmet derse evime 2-3 gün sonra da işime döneceğim.